Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Şeyh Mualla yemeği tarifi paylaşacağım arkadaşlar. Canlı yayın olarak açmak istedim bugün. Bir değişiklik olsun yine dedim. Bazı yemeklerimi bundan sonra bu şekilde canlı yayınlarımda yapacağım. Şimdi bir adet soğanımı, çok minik olmak zorunda değil, doğruyorum. Bu yemekte en sevdiğim şey soğan, domates kavurma yok alttan. Böyle bütün malzemeleri aynı anda koyabiliyoruz. Çok rahat bir yemek, çok sık yaptığımız bir yemek. Soğanlarımı doğradıktan sonra dilerseniz içerisine taze biber de ekleyebilirsiniz. 3 diş, 2 diş fark etmez. Sarımsak aynı şekilde doğruyorum. Bir kenara alıyorum. Bir su bardağı yıkanmış mercimeğim var. Hemen bir taraftan da sıcak su kaynatmaya başladım. Mercimeğimi dilerseniz bir çay bardağı da kullanabilirsiniz. Biz bol mercimekli seviyoruz. Hemen yıkanmış mercimekleri tencereme aktarıyorum. Üzerine bir su bardağı su ilave edeceğim.
Doğramış olduğum soğan ve sarımsaklarımı ilave ediyorum hemen üzerine. Şöyle elinizle yayın arkadaşlar. Daha sonra 3 veya 4 adet alacalı soyulmuş patlıcanlarımı uzunlamasına dilimleyeceğim. Patlıcanlarınız büyükse önce ortadan ikiye bölün. Bu şekilde bütün patlıcanlarımı doğruyorum. Uzun olanları ikiye bölüyoruz. Şeyh Mualla yemeği Hatay'da çok yapılan bir yemektir. Yemek bulamadık mı bu yemeği ya da yeşil mercimekli bulgur pilavını yaparız. Çok basit, bir o kadar da lezzetli bir yemek. Hiç yapmayanlar için mutlaka tavsiye ederim. Bu patlıcan küçük olduğu için ikiye bölmedim arkadaşlar. Bir taraftan da suyumuz kaynadı. Patlıcanlarımı doğradıktan sonra tenceremi yeniden aldım. Patlıcanları üzerine diziyorum. Böyle bütün malzemeleri üst üste dizeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi kavurma işlemi yoktur. Şimdi hemen üzerine bir yemek kaşığı domates salçası ilave ediyorum. Doldurmadan. 2 yemek kaşığı domates sosu. Domates sosu yoksa normal domates doğrayın. Bir adet de normal domates. Ve birazcık lezzet versin diye kaşığımın ucunda biber salçasını ilave ediyorum. Şimdi üzerine bir tatlı kaşığı tuz, bolca kuru nane Bakın böyle hepsi aynı anda olan şeyler. Bunların hepsini ocağa almadan yapıyoruz. Şimdi üzerine yine ortalama bir su bardağı kadar sıcak suyumu gezdiriyorum. Gördüğünüz gibi. Ve en son olarak da 3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı, sıvı yağ konmaz arkadaşlar buna. 3 yemek kaşığı zeytinyağı ilave ediyorum. Ve artık kapağımı kapatıp ocağıma gönderiyorum. Önce hızlı ateşte, daha sonra kısık ateşte yemeğimizi güzelce pişireceğiz. Mercimekler pişene kadar şöyle ocağımıza götürelim. Mercimekler pişene kadar pişiriyoruz arkadaşlar. Şu an karıştırmıyorum. Daha sonrasında kaynamaya başladıktan sonra kısığa alacağım. Karıştıracağım. Mercimekler piştiği zaman zaten patlıcanlarımız da pişmiş olacak. Canlı yayın olduğu için son halini tabii ki gösteremiyorum. Çünkü yayınım uzun sürecek ancak 15 dakika sadece pişme süresi. Çok uzun süren bir yemek değil. Hiç denemediyseniz muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara da şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.